Merhaba sayın seyirciler. Bu sohbetimizde problem yaptığımız problemlerimizden, uğraşımız ve meşgalemiz olan uykularımızı kaçıran problemlerimizden bahsedeceğiz. Nice ünlü şahsiyeti dünya tarihine kazandıran, zirvelere tırmandıran, insanları bıçak gibi bileyen, hızına hız katan problemler üzerinde duracağız. İdarecilerimiz vardır. Hatırlarını sorduğunuzda başlarlar saymaya. Yeterli personelimiz yok, donanımımız yetersiz, hiçbir yerden desteğimiz yok, ekonomik gücümüz yok, personelimiz beceriksiz, bizimle ilgilenen yok, yukarıya yazdık hiçbir cevap gelmedi diye. Çok güzel. Tabii ki idareci kurumun sıkıntılarını, problemlerini, gelişmeye açık alanlarını çok iyi tespit etmelidir. Tespit etmekle kalmamalı, bunları çözmek için hazırlayacağı program dahilinde öncelik sırasına göre çözmeye çalışmalıdır. Yakın ve uzak hedeflerle birlikte çözüm öneri de, önerileri de belirtilmelidir. Problemler cenaze değildir. Problemler askere giden oğul, kocaya giden kız, gurbete gönderilen kardeş değildir. Problemler ağıt yakmakla, gözyaşı dökmekle çözülmezler. Aksine daha da karmaşık hale gelirler. Problemler kararlılıkla, azimle, problem çözme tekniklerini hayata geçirmeyle ve kurum misyonuna bağlılıkla çözülür. Kurumlar ağlama duvarı, idareciler de önündeki mürit değildirler. İdareciler birer, birer problematik, yani problem çözme makinesi olmalıdırlar. Problemleri önüne katıp kovalayan bir savaşçı olmalıdırlar. Şartlardan sürekli şikayetçi olmak bir yönetici hastalığıdır. Tıpkı bazı insanların hastalık hastası olması gibi. Bu tip insanlara nasılsınız deyince asla çok iyiyim, turp gibiyim demezler. Bunun yerine şuram ağrıyor, buram sızlıyor, tansiyonum yüksek, moralim bozuk, ağzımın tadı yok gibi olumsuzlukları sıralar dururlar. Bilmezler ki böyle diyerek hastalıklara davetiye çıkarmaktadırlar. Oysa problemlerden yakınmak yerine onları problem çözme tekniklerinden faydalanarak çözmeye çalışmamız gerekir. Bunun için önce problemi tanılamak, ortaya koymak lazım. İkinci aşamada problemi formüle etmek, çözüm yollarını sıralamak. Üçüncü aşama veri toplama, çözüm için gerekli adımları atma ve son olarak da değerlendirme ve sonuca ulaşma aşamasıdır.
Problemlerin halledilmesinde çözüm, çözümsüzlüğü birilerinin beceriksizliğine, imkan kıtlığına, üstlerin destek vermeyişine bağlamak, oturup ağıt yakmaktan, batsın bu dünya demekten başka bir şey değildir. Bir kurumda, bir organizmada problem olması demek, hayat belirtisi demektir. Bir insanın problemi ne zaman başlar? Hayata adım attığı ilk saniyede başlar. Problemler ne zaman biter? Hayat belirtileri son bulduğunda biter. İnsan denilen organizma ve onun alt sistemleri tam bir problem çözme makinesi olarak yaratılmıştır. İçimize çektiğimiz hava akciğerlerimizde kanımızı temizler, besinleri yakarak besin ve enerjiye dönüştürür. Akciğerlerdeki hava kirlenince beyin ilgili organlara emir vererek kirli havanın dışarıya atılmasını, akciğerlere temiz hava alınmasını sağlar. Bu işlem her insan için dakikada on sekiz yirmi iki kere tekrar edilir. Demek ki insan vücudu sadece nefes almakla ilgili olarak dakikada yaklaşık yirmi problemle karşılaşıyor ve çözüyor. Bu saatte bin iki yüz, günde yirmi sekiz bin sekiz yüz iken yılda on milyon beş yüz on iki bin problem demektir. Vücudumuzdaki bütün sistemleri, organları ve hücreleri hesaplamaya kalkarsak ortaya çıkacak rakamı yazmaya hesap makinelerinin ekranları veya kağıtlar yeterli gelmez. Trilyonlarca hücremiz, onlarca organımız ve sistemimiz dillere destan bir ekip çalışması ile bizi yaşatmaktadır. Organlarımız çok iyi yetişmiş birer kalifiye ekip üyesidir. Kimi kanı temizler, kimi kan şekerini ayarlar, kimi vücut ısısını belirli seviyede tutar, kimisi vücuda giren mikroplara karşı dış güvenliği sağlarken kanımız da damarlar yoluyla binlerce kilometre yol kat ederek bütün organ ve hücrelerin ihtiyacı olan besin, mineral, madensel maddeler ve oksijeni ihtiyaç nispetinde adil olarak dağıtır. İşte ideal ekip çalışması ve ideal yönetim böyle olmalıdır. Kısacası vücudumuzda saniyede karşılaşılan problemleri ve çözümlerini saymakla başa çıkmak mümkün değildir. Vücudumuz bunu ömür boyunca yapar. Yapamadığı zaman ise hayat son bulur. Bu durumda vücut ne tansiyon, ne şeker, ne de nabız problemi kalır. O ne ala problemsiz vücut size diyebilirsiniz. Anlayacağınız problem yoksa hayatta yok demektir. Hala problemlerden şikayet etmeyi düşüneniniz var mı? Çözecek probleminiz, gidecek yolunuz, tırmanacak merdiveniniz yoksa yönetici olarak bittiniz demektir. O kurumda size ihtiyaç kalmamıştır. Bir bakıma siz idari anlamda ölü sayılırsınız. Gelin yaşayan ölüler olarak kalmaktansa diri olalım, problemlerden korkmayalım, çözecek problemimiz olmamasından korkalım. Çözecek problem bulamamak demek fikir üretemiyoruz demektir. Önemli olan problemleri ve çözüm, çözme yöntem ve tekniklerini tespit edebilmektir. Problemleri çözdükçe daha iyi ve daha anlamlı yaşayacağız. Vücudumuzu örnek alıp sonuna kadar problemler, problemlerle savaşalım.
Unutmayın, her problem önümüze çıkan yeni bir fırsattır. Bizans, Osmanlı coğrafyasının ortasında bir çıban olmasaydı, İstanbul çok iyi korunmasaydı, dolayısıyla fethetmesi çok zor olmasaydı, ikinci Mehmet Fatih olur muydu? Osmanlı'nın yıkılma problemi olmasaydı, Trablusgarp, Çanakkale, Sakarya ve Dumlupınar savaşları olmasaydı, işgal olmasaydı, Mustafa Kemal'in dehası tam olarak ortaya çıkabilir miydi? O bakımdan problemler bizim için birer engel değil, baltamızı bileyen biley taşıdır. Hayatta önümüze çıkan problemler, şampiyonluk, şampiyonluk mücadelesinde karşılaşma takvimi, fikstür gereği oynayacağımız maçlar gibidir. Her maçı kazandıkça bir üst tura yükseliriz. Hepinize bol galibiyetler ve şampiyonluklar dilerim. Sağlıcakla, sevgiyle ve muhabbetle kalın. İşiniz kolay, başarınız olay olsun.